Şey hazırlıklı olması lazım.
Cümleten hayırlı sabahlar. Güzel bir gün. Sonbahar, güneşli. Tekeri tamire getirmiştim. Ee, iki tanesine çivi girmiş. Bir de kışlıklara değişim olacak. Onları yaptırırken biraz dolaşalım dedik. Burada eski Bergen vardı. Biz daha önceden bu tarafta kaldığımız için bayağı bir gelirdik. Yani güzel yer. Oralarda, oralarda çekmek istedim. Bakalım Gamle Bergen değişmiş mi? <laughs> Aynı mı duruyor? Ama Bergen çok güzel. Şu gökyüzünün güzelliğine bak. Rabbim ne kadar güzel desen vermiş. Ve yine ayrılmaz ikiliyik. <laughs> Fatma ve ben. <laughs>
Nereye gitsek beraber.
Evet.
<laughs>
Hmm. Mantar gibi kokuyor.
Hay, kokusu güzel.
Zehirli mi değil mi bilmediğimiz için cesaret edemiyoruz.
Aynen.
Buralara yeni binalar yapılmış. Biz burada kalırken yoktu bu binalar. Bunlar yeni yapılmış. Bunlar yeni. Bu yeni değil. <laughs> İşte burası da Gamle Bergen. Herhalde burası değirmendi. Daha önce hiç dikkat etmemiştik. Ha, değirmenmiş bak, bu da taş.
Burası da değirmen olarak kullanılmış.
O zaman büyük oradan gidiyordu.
Evet.
Filmlerden bak, değirmenmiş orası.
Evet. İşe giderken buradan geçerdim. Şeyde, Lade Gördüğümde çalışırdım ya.
Hmm.
Huzur evinde.
Çok geldik ya buraya.
Evet. Yerler kaygan.
Ha, yapraklar şey etmiş, ıslanmış ya.
Hmm.
Kayıyor. Aman dikkat edip düşmeyelim. Kim bilir ne hayatlar yaşandı ne burada.
Ya. Ne hayatlar, ne hayaller, ne zorluklar.
Hmm. Şu tepeye çıkalım mı?
Hı? Çıkar. Oranın manzarası çok güzeldi.
Hayat güzeller.
Önceki kaldığımız ev buradan gözüküyor mu?
Sanki değişikmişler gibi. Yenilemişler gibi abla.
Evet. Denize yakın bir şeydi ya.
He.
Ama şimdi gözükmüyor. Şuralarda bir şeydi.
O zaman oralardan olabilir.
Şurada çok kahve içtik.
Hı.
Kahve olsa iyi giderdi.
Ay vallahi çok fena oldu. Ama hava çok kirli.
Evet baksana. Yağış olmadan böyle havası kirli oluyor.
Şurası
Şu karşı değil mi Löstak?
Orası mı da abla?
Tam karşı olması lazım ya orası ya da şurası.
Böyle ortalık olması lazım. Ne olsun yaz gibi gidelim.
Torvsalen. Torv kimdi ya? Bayağı merak etmeye başladım ha.
Neyi?
Torv. Çünkü Fredrikstad'da da var. Sokakları, alışveriş merkezlerine onun ismini vermişler yani. Onu bir araştırmak lazım.
Privatmış.
Hı?
Privatmış orası.
Ha. O zaman çekmeyelim.
Hı hı.
Şahsiymiş.
Hele buzdolapları bunlar yeni de.
<laughs>
<laughs>
Eski Bergen'e nasıl geldi dedin değil mi?
Hey. Meğerse şahsiymiş.
otuz yıla yaklaştık. Yıllarca buradan geldik geçtik. Buralara ilk defa geliyorum.
Böyle ara sokaklara girmedik ki biz.
Aa. <laughs> Ay şurası benim çok hoşuma gitti biliyor musun? Bergens Tidende'de.
Aa,
İlk buraya mı kuruldu acaba gazete?
olabilir.
Tarih yazıyor mu?
Çok güzel bir mahalleymişmiş ama bak.
Aa, bin sekiz yüz doksan yedide yapılmış. Düşünebiliyor musun? Burada böyle kaldığımızı. Ama böyle Türkler olacak yani çünkü Norveçlilerle o komşuluk olmaz.
Olmaz onlarla.
Bir tanesi kek yapmış, bir tanesi kısır yapmış, bir tanesi çay yapmış, öbürü çekirdeğini almış. Buralarda güzel çiçeklendirmişsek. Bu ilk çıkan gazete mi acaba?
Olabilir.
bin dokuz yüz on ikinin gazetesi. Bak satılıyormuş da tanesi yirmi krona.
Ha, ilk gazete mi?
İlk gazete olduğunu bilmiyorum. bin dokuz yüz on ikiden. Şurada dişçi.
Oradan kayabiliriz. Onlar çok ki.
Evet. Ama burası çok hoşuma gitti biliyor musun? Çocukların falan oynadığını düşün. Böyle trafik yok. Korku yok. Herkes birbirini tanıyor.
Maneviyatta. Sanki.
Gerçi herkes birbirini tanısa da ne kadar güvenli bilmiyorum artık. Öyle bir değişti ki.
Yani bir zamanlar öyleydi. Güvenliydi. Bizim zamanımızda mesela.
Yani on bire on ikiye kadar sokakta oynuyorduk.
Değil mi? Kızlar oğlanlar hep bir arada oynardı.
Yani erkekler kızlar karışıktı. Hiç kimsenin aklında öyle bir şey yoktu.
Kesinlikle. Ama şimdi akrabana bile güvenemiyor.
İnsan kardeşine güvenemiyor. Baksana Müge Anlı'da kaybolan çifte.
Hey.
Kimden şüpheleniyorlar? Erkek kardeşinden. Yani üç kuruşluk dünya malı için. Üstelik senin olmayan bir şey için. Sadece emanet verilmiş yani. Giderken götürmeyeceksin ki.
Yani her şey bize emanet olarak verildi.
Sadece yaptıklarını alıp gideceksin.
Aman dikkat.
Evet. Islak bir de çürümüş ya yapraklar.
<laughs>
Sonbaharda bir ayrı güzel ya. Böyle renk cümbüşü.
Hmm.
Sonra yağmur fırtına olduğu zaman içeride mumlar yakmak.
İşte sonbaharı böyle seviyorum ben.
Ben de. <laughs> Ya her mevsimin kendine göre ayrı bir güzelliği var.
Tabii ki. E, sürekli yaz olsa
Bıkar insan.
insan bıkar.
Yani güneşin kıymetini bilmez. Sürekli yağmur. İnsan yağmurun kıymetini bilmez. Bak Afrik- Afrika'da içinde o kadar önemli değil güneş.
Hey.
Ama Norveç'te bir güneş çıktı mı görüyorsun yani. Hayat geliyor, insanlar dışarı dökülüyor.
Ay.
Ne bileyim ben.